Otobüs kaymış. Bunu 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 aynen.
Ulan korkma. Şuraya çıkmam lazım nedir? Hadi koçum. Yani burada kalırsak var ya.
La gavat yola.
Dört çarpı dördün gözünü seveyim. O ha.
Ben görüşmedim onunla. Aradım, cebi kapalı, ulaşamadım yani.
Kaymakamın arabası.
Kaymakamına.
Arama kurtarma.
Ulan çıkıyor mu bu?
Bu ne ben onu anlamadım.
Sarıkamış şehitlerimiz bu havada gerçekten büyük bir fedakarlık yapmışlar. Hafif rüzgarda bile gözümüzü açamıyoruz. Onlar gece ve gündüz nasıl yürümüşler? Gerçekten büyük bir fedakarlık. Şaşkınlık verecek bir şey. Allah onlardan razı olsun. Gani gani Cenab-ı Hak onlara rahmet eylesin diyoruz.
yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz yaşındasın.
Evet.
Adın soyadın ne?
İlhami Şahin.
Nerelisin?
Buralıyım.
Karslısın.
Sarıkamışlıyım.
Ha. Buraya ne için geldin şu anda?
Valla şehitler için işte yürüyüş yapıyoruz. Şehitlerimizi anıyoruz. Aa, şehitleri kimse tanımıyordu işte. Sağ olsun Bingöl Sönmez e, Sarıkamış'ın şehitlerini şeye getirdi. Şimdi bütün İstanbul'dan, İzmir'den, Bursa'dan geliyorlar şehitleri kutlamaya.
Evet, bastonunuzla gidiyorsunuz.
He?
Baston yardımcı oluyor size.
He.
Ne aldın azık?
Valla verdiler ama bilmem nedir artık. Şey değil.
Ne kadar yürüyeceksin?
Buradan işte Sarıkamış'a kadar yürüyeceğim.
Tören alanına kadar.
Ben yokum oğlum. Gel abi. Bu tarafa geçin. Bu tarafta kimse yok. Kart, kart bayrağı yere bırakmıyor kesinlikle. Sivil bırakabilir ama siz bırakamazsınız. Tamam. Hadi. Yürü. Tamam. Bekle bekle bekle.
Tamam, yanına gel çabuk. Alayım.
Bir tanesi tören alanına gitti şu anda, biz de çıkışı yapıyoruz. Bayraklarla gelen
Biz kendimiz çok güzel geçiyor. Bundan çok memnunuz. Başka yerlerden de geldi. İstanbul'dan, Ankara'dan, Trakya'dan çok memnun olduk. Bunlar destek verdi. Biz de bunlar her zaman beraberiz. İnşallah bu bayrağı dalgalandıracağız. Tek vatan, tek millet, tek devlet. Bundan hiçbir zaman kusur olmaz.
Erzincan'dan geliyoruz.
Erzincan'dan
Hı, Kızılay Kız Kur'an Kursu olarak katıldık.
Neler hissettiniz bu soğuğu da aldınız tabii.
Evet, çok soğuktu. Ya duygulu anlar yaşadık. Yani o onlarla o an yaşamış gibi olduk.
Yürürken ne hissettiniz?
Yani <laughs> çok zor şartlarda yürüdüğünü biliyoruz. Duygulandık yani.
Ne kötü bakmış ya.
Trafik sıkıştı, gidemiyoruz yani. Yoğun bir e, katılım oldu. Ondan ötürü araçlar da bu şekilde. Zaten yollar da dar olduğundan dolayı.
Kaç saattir yoldasınız?
Ya yaklaşık bir dört dört buçuk saat oldu.
Yürümemiz lazım.
Sabah altıda geldik, uçağa inemedik. Ankara'ya döndük. Şimdi indik daha uçaktan.
Ha, yeni geldiniz.
Hı hı.
İzmir'den geliyoruz.
Yağıştan dolayı.
Evet.
Ee, biraz sıkıntı oldu gelmemiz. Sabah saatlerinde burada olacaktık ama e, kar yağışından dolayı gelemedik. Oradan Ankara'ya gittik. Ankara'dan da buraya geldik. Daha yeni geldik.
Yürüyüşe katılamadınız tabii.
E, maalesef çok üzgünüz bu konudan dolayı. E, dedim hani gezelik, görelik, görelim diye. Görmeye çalışıyoruz, gezmeye çalışıyoruz. Teşekkür ederiz.
Nasıl buldunuz?
Ya çok güzel. Hani gerçekten bizim memleketimiz çok güzel. Hani e, yazdan kışa, hani batıda hani kar yok ama doğu tarafı tamamen gözünün alabildiği her yer bembeyaz. Bu gerçekten fevkalade bir şey. Gurur veriyor tabii ki. Buraları gezebilmek, görebilmek de ayrıca bir şans.
yüz civarı öğrenciyle Kars İmam Hatip Lisesi olarak katıldık. Çocuklar biraz çetin geçti ama ecdadı anlamak için bir fırsattı. Yorucu oldu ama tatlı bir yor- yorgunluk.
Katılım nasıldı?
Katılım çok süperdi. Evet, Türkiye'nin her tarafından gelmişler. Hakikaten insan mutlu oluyor. Ee, ecdadın ruhunu yad ettiğimize inanıyoruz. Ee, onların inşallah şefaatini Allah nail eder bizleri. Ruhları şad olsun. Çok teşekkür ederim.
Sarıkamış Allahu Ekber dağlarında donarak şehit olan doksan bin askerin anılması için başlatılan tören programına yüzlerce araç yetişemedi ve binlerce vatandaş yürüyüşe katılamadı. Şu anda da Sarıkamış ilçe merkezindeyiz ve burada da bir saattir trafik tamamen kilitlendi ve yüzlerce araç ilçeden çıkmayı bekliyor ama bir türlü fırsat bulamıyor. Kar yağışı da yoğun bir şekilde devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi ambulanslar da yolda kaldı. Çekiciler yolda kaldı ve kayarak şarampole yuvarlanan birçok araç sürücüsü de halen yolda kurtarılmayı bekliyor. Ee, burada da bir ambulans var. Merhaba efendim. Ne zamandır bekliyorsunuz yolda?
on on beş dakika oldu.
Evet, şu an e, trafik tamamen kilitlendi tabii, ilçe merkezindeyiz.
Evet, şu an hasta var araçta. Onu evet, bekliyoruz, evet.
Araçta hasta var ve siz bekliyorsunuz şu anda. E, hastaneye mi? Devlet hastanesi.
Hastaneye gideceğiz, devlet hastanesine bekliyoruz.
Nereden aldınız hastayı?
Hastayı şeyden aldık. E, tören alanından aldık.
Tören alanından aldınız ama
Oradan aldık, evet. Ama yolu kaybettik. Şu an kapalı, merkeze girelim diye üstten gelince buraya düştük şimdi.
evet.
Biz buradayız, bakalım.
Genç, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bu yıl başlatmış olduğu on bin gençle şehitleri anma yürüyüşü bu tıkanıklığa neden oldu. Türkiye'nin dört bir yanından araçlar, vatandaşlar akın edince şu anda ilçe ne yazık ki bu kalabalığı kaldıramadı. Merhaba. İyi günler.
Merhaba, iyi günler.
Nereden geliyorsunuz?
Biz İncesu Susuz.
Evet, sudan. Törene katılabildiniz mi yürüyüşe?
Evet. Katıldık ama son anda jandarma bizi geri çevirdi tipi dolayısıyla.
Tipi vardı.
Evet.
Olumsuz hava koşulları yüzünden.
Onun yüzünden geri dönmek zorunda kaldık.
Geri döndünüz.
Şu anda da zaten trafik, yine bekliyoruz.
İlçe merkezindeyiz ve yine trafik tıkandı.
Evet.
Kolay gelsin sizlere.
Sağ olun.
Katılabildiniz mi yürüyüşe?
Yürüyüşe tam yukarıdan geri çevirdiler bizi, yetişemedik. Bek yol kapalıymış, o yüzden bizi geri çevirdiler.
Yol kapalıymış, o yüzden geri çevirdiler. Şu anda tören alanına geldik ama orayı da bulamıyoruz.
Evet.
Tören de bitti tabii şu anda.
Evet.
Bitti tabii tören.
Mağdur olduk yani de.
Aynen, mağdur olduk diyebiliriz.
Evet.
İşte Sarıkamış şehitlerinin ruhunu anlayabilmek, onların yaşamış olduğu hava ve olumsuz hava koşullarına da tanık olabilmek ve onların o dönem yaşamış oldukları sıkıntıları hissetmek adına akın eden binlerce vatandaşın çektiği sıkıntı halen ilçe merkezinde devam ediyor. Ve Törene katılamayanlar, yürüyüşe katılamayıp tipi nedeniyle geri dönen yüzlerce vatandaşlarımız ilçe merkezinde de böyle tıkanıp kaldılar.
Herkes ayrı bir yerde mi? Anladım, tamam. Tamam, bulacağız artık bir şekilde.
Nasıl bulacağız?
Hadi hadi görüşürüz.
Telefon da yok zaten.
Evet, siz telefonla haber veriyorsunuz herhalde ailenize.
Evet yani çünkü herkes evet kafasına göre bir yere gitmiş.
Evet, grubu kaybettik.
Biz İzmir'den geliyoruz. Muğla, Aydın, İzmir bir uçakla geldik. Vallahi herkes gitmiş böyle kafasına göre. Bulacağız şimdi.
Tabii yürüyüşe katılamadınız.
Evet, katılamadık çünkü bizim uçağımız tekrar Kars'a iniş yapamadı. Biz tekrar Ankara'ya indik. Ankara'da iki buçuk üç saat bekledik. Tekrar Kars'a geldik. Yani çok böyle oyalandık, olmadı. Hava şartlarından dolayı. O nedenle işte
Tebrik ediyorum.
Yürüyüşe de katılamadınız, törene de katılamadınız.
bu şekilde. Evet, evet.
Şimdi geri döndünüz.
Evet, aynen öyle.
Aracınızı mı arıyorsunuz?
Aracımız değil. Ekibi arıyoruz.
Evet, ekibimiz yürüyecekti tekrar.
Ekibi arıyorsunuz. Kayıp.
Biz tekrar yani geldik o kadar. Yürüyelim dedik.
Evet.
İşte arayacağız bakalım, bulacağız, yürüyüşümüzü yapacağız.
Biz de işte yolda kaldık böyle. Bakalım.
Katıldınız mı törene?
Katıldık katıldık yürüyemedik ya. Yoğun tipi vardı.
Yok.
Susuzdan geliyoruz biz.
Evet. Evet. Yürüyüşe katılabildik mi?
Bir fotoğraf. Katılamadık.
Tamam, ben akşam arayacağım seni. Hadi görüşürüz.
Neden?
Geç kaldık.
Görüşürüz.
Yetişemedik.
Tamam.
Hava olayları şartlarından dolayı da, tipiden dolayı da çıkamadık tepeye.
Tamam hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Aşırı da bir yoğunluk var tabii.
Büyük yoğunluk var, trafiği de çok.
Geçen sene de ben katılmıştım. Öğrencilerimle beraber tekrar katıldım. Rize'den geliyoruz. Benim büyüklerimize bir ricam var. Özellikle e, Gençlik ve Spor Bakanımızın ve diğer İçişleri Bakanımızın bu işi sahiplendiği görülüyor. E, Çanakkale'deki olduğu gibi bir müze ve e, park alanı buraya yapılabilirse ve insanların kullanabileceği, işte otopark görüyorsunuz yani. Sıkışıklığı görüyorsunuz. Otopark alanı yapılabilirse aynı Çanakkale gibi burası da e, milletimizin göz bebeği bir yer olacaktır. Teşekkür ediyorum.
Yoksa böyle...
Ee, Sarıkamış'a şehitlerimizi, şehitliklerimizi gezmeye geldik. Burada bir yürüyüş yaptık. Çok güzel bir gün geçiriyoruz arkadaşlarımızla. Arkadaşlarımızla dışarıdan bugün tanıştık. Yeni arkadaşlıklar ediniyoruz. Çok güzel bir ortamımız var.
Muhammed Ünal, Elazığ'dan geliyorum ben. Ben de şehitlerimizi anmak için Elazığ'dan, şey, Ardahan Üniversitesi'nden geldim. Mutluyuz. Böyle arkadaşım Ertuğrul.
Ben de Ardahan Üniversitesi'nden geliyorum. Şehitliklerimizi gezmek için geldik. Ee, şehitlerimizi anmak için onların çıktığı, savaştığı tepelerde gezdik. Dağa çıktık, zirvelere. Böyle işte şehitlerimizi anıyoruz.
Ne oldu? Tıkandı mı trafik?
Baksana hiçbir tane iki saattir karşı arabayı.
Bir tane bakkal bunları bize ikram etti. Çok teşekkür ederiz kendisine.
Kimler?
Kartal araçlar nerede biliyor musunuz?
Lan bu ne ya? Hele bu ne ya? Sokağına hele bir de.
Biz yolda bekliyoruz. Araçlar çekiyorlar ya, buradayız.
Çek abi, çek abi, çek, çek, çek. Halimize bak, trafiğe bak.
Gel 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 topla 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 topla
topla doğru gel. Gel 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 gel. Bak şimdi İstanbul'a gidecek araba arkada bekliyor ya. Zaten adam
normal İstanbul'a gidecek araç da bak orada bekliyor.
Nerede olduğunu göremiyorum. Nerede olduğunu araçlarını göremiyorum.
Abi biz yarın
Gel çay söylerim. Söyle. Çaylar ben. <laughs> Oğlum biz kurtçuyuz biz.
O zaman biz çıkıyoruz hastaneye.